Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin temizliğe verdiği önemi ele almaya çalışacağız.
Rabbimiz Kur'an'da Bakara suresinin iki yüz yirmi ikinci ayetinde şüphesiz ki Allah tövbe edenleri ve temiz olanları sever. Başta Rabbimiz tabi bunu emrediyor. Bir başka Müddessir suresinin dört beşinci ayetlerinde elbiseni sürekli temiz tut ve kötü şeyleri daima terk et diyor Rabbimiz. Efendimiz Aleyhisselam'ın hayatının her safhasına baktığımız zaman temizlikle içli dışlı olduğunu, yani Kur'an'ın zaten emri bu. Temizlik, İslam temizlik demek. Abdest almamızla günde beş defa ne abdest almak, nehrin kıyısında da olsa, kıyısında diyor beş defa yıkansanız ne olur? Kir kalır mı? Kalmaz. Abdest aldığınız zaman da sizde madde, hem madde hem manevi kirlerin kalmayacağını Efendimiz ifade ediyor. Efendimiz sadece bedeni temizliğe değil, hem beden temizliğe hem etraftaki temizliklere, çevre temizliğine hassasiyet gösterirdi. Bu özellikle beden temizliğinde o kadar hassasiyet gösterirdi ki Efendimizin bedeni böyle pırıl pırıl şey mis gibi kokar. Özellikle biz sıcak memleketteyiz. Havaların da ısındığı bir dönemdeyiz. İnsanları tiksindirici, rahatsız edici bir pozisyonda olmamamız lazım. Memleketimizde sular bol Allah'a şükür. İsraf etmeden hasreten temizliğimize, banyomuza vesairemize dikkat ederek insanlar tiksindirmemek gerekiyor. Sonra Efendimizin hadislerinde içinizden diyor birisi, gene Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği bir hadiste, abdest alacağı zaman burnuna su alsın sonra çıkarsın. Hatta şöyle bir şeyle hatırıma geldi şimdi bunu konuşurken. Bir Fransızın birisi Müslümanlar abdestini görüyor, abdest aldığını görüyor ve neticede Müslüman oluyor. Neden Müslüman olduğunuz diye soruyorlar ya, öyle bir din ki diyor, ayaklara bu kadar değer veren, ayakların yıkanması adamın çok dikkatini çekmiş. En temiz insan bile ayaklarını herhalde yatarken yıkar. Ben çok temizliğe dikkat ediyorum diyen bir insan öyle günde beş defa, üç defa ayak yıkamaz. Müslüman ise abdestinde namazında olan bir insan beş defa ayağını yıkıyor. Beş defa eğer abdest alıyorsa. Demek ki İslamiyet maddi temizliğe önem verdiği gibi bir de bunun yanında bu yapmış olduğumuz ibadetler diyelim, temizlikler eğer bizde bir tesir icra ediyorsa manevi temizliğe de bizi ne yapmış oluyor? Yönlendirmiş oluyor. Kalp temizliğine, ruh temizliğine, ruh arınmasına hassasiyet göstermemize vesile olmuş oluyor. Yoksa hani sadece maddi temizliği yerine getirip manevi temizliğe önem vermememiz bizim için ciddi bir kayıp olur. Bir de Kuba halkı Kur'an'da övülüyor. Övülme sebebi neden övülüyor? Onlar diyor temizliğe çok riayet ederler. Rabbim onları bu vesileyle ne yapıyor? Müjdeliyor temizliğinden dolayı. Bizler de inşallah maddi manevi temizlikle Efendimizin getirmiş olduğu o ulvi hakikatleri içimizde yerleştirerek, içselleştirerek, ciddi manada kabul ederek, kabullenerek bir hayat sürmemiz gerekmekte. Böyle bir hayat sürebilirsek inanıyorum ki biz hem dünyada hem ahirette mutluluğu yaşayacağız. İki tarafta da mutlu olma adına maddi manevi temizliği tavsiye ediyorum. Kur'an'ın ve Efendimizin o aydınlatıcı iklimine müracaat etmemiz gerektiğini ifade etmiş oluyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza dilinize sağlık. Geçirdiğimiz süreleri, dakikaları başka şekilde de mesela değerlendirmek mümkün olabilirdi. Dünyalık olarak düşündüğümüzde başka dedikodu, gıybet, eften püften şeylerle de geçirip değerlendirmiş, kendimizi o şekilde düşünmüş olabilirdik. Ama biz faydalı şeyler konuştuğumuza inanıyorum. Dinleyicilerimizin de istifade ettiğine inanıyorum. Tekrar buluşmak, görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun değerli dostlar. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.